If we go back to 1948, we could see
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Avrupa Müslüman Forumu, Filistin Kadılığı ve Yeniden Refah Partisi'nin organizasyonunda Çırağan Sarayı'nda düzenlenen Filistin için İki Devlet Tek Çözüm konulu Avrupa Zirvesi'nde yaptığı konuşmada İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarına dikkati çekerek 75 seneden beri kınıyoruz, lanetliyoruz ve 75 seneden beri de bu yöntemle hiçbir sonuç alamıyoruz dedi.
İstediğimiz kadar lanetleyelim, istediğimiz kadar ateşkes çağrısı yapalım, istediğimiz kadar kınayalım, Siyonist canavarın durması mümkün değildir. 75 seneden beri kınıyoruz, lanetliyoruz ve 75 seneden beri de bu yöntemle hiçbir sonuç alamıyoruz. Dolayısıyla Müslüman ülkelerin mutlaka ortak hareket etmesi ve adım atması, yaptırımlar ortaya koyması gereklidir.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, mecliste düzenlediği basın toplantısında İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarına değindi. Babacan, batılı siyasetçiler ve devleti yönetenler İsrail lobisinin korkusuyla, havucuyla baskı altındalar. Onlara göre Gazze'liler yasları tutulmaya değer canlar bile değil. Onlara göre öldürülenler sadece birer zayiat dedi.
Onlara göre Gazze'liler yasları tutulmaya değer canlar bile değil. Dedik ya, onlar için sadece birer zayiat. Bakın arkadaşlar, şunlar ne biliyor musunuz? Bunlar ilk 20 günde, yani 7 Ekim'le 26 Ekim arasında ölenlerin isimlerinin listesi. 165 sayfa, 6767 kişi. Her bir satır, her bir isim bir hayat.
Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gazetecilerle bir araya gelerek gündeme dair açıklamalarda bulundu ve soruları yanıtladı. Davutoğlu, yerel seçimlerin genel seçimlerden farklı olduğunu ifade ederek, yerel seçimlerde işbirlikleri ittifak demeyeyim, yerel ölçekle yapılabilir. Buna engel yok. Bizim prensibimiz şu: halkın hak ettiği en iyi adayın çıkmasını sağlayacak şekilde çalışmalar yapmak. Birinci aşama kendi adaylarımızdır değerlendirmesinde bulundu. Kendi çalışmalarını gerçekleştirdiklerini ancak Saadet Partisi ile prensip kararı olduğunu, olabilecek yerlerde ittifak yapacaklarını vurgulayan Davutoğlu, bir şehrin hak ettiği iyi bir aday ortadaysa her partiyle de görüşürüz. Bu konuda ben siyasette asla mutlaka ilelebet kavramlarını kullanmamayı öğrendim. Herkes için bu böyle. Bizim diyalog kanallarını açık tutmamız lazım. Türkiye'nin şu anda siyasete güvene ihtiyacı var diye konuştu.
Halkımız, ülkemiz ve insanlık için hayırlı olmasını diliyorum. Ülkemize
DSP Genel Başkanı ve İstanbul Milletvekili Önder Aksakal, mecliste düzenlediği basın toplantısında 2024 yılı için belirlenecek asgari ücretin 20 bin liranın altında olmaması gerektiğini söyledi.
2024 yılı asgari ücret miktarının tespiti.
Ve gerçekten zor şartlarda yaşam sürdüren emeklilerimizin beklentilerinin karşılanması da büyük önem arz ediyor. Resmi rakamlar değerlendirildiğinde bile ülkede açlık sınırı 15 bin. 4 kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı 45 bin lirayı geçmiş haliyle yeni yıla gireceğiz. Asgari ücretle yaşamını sürdürmek durumunda olan insanlarımızın ve geçim sıkıntısını en üst seviyede yaşayan toplum kesimlerinin enflasyona karşı mutlaka korunması gerekir. 2024 yılında ikinci kez değerlendirilmeyeceği de öngörülen asgari ücret için Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun daha radikal yaklaşımlarla bir rakam belirlemesi, bunun da 20 bin liranın altında olmaması hakkaniyetli bir tespit olacaktır.